Filistin'de İsrail'in kuruluşunun felaket günü olarak anıldığı 15 Mayıs olaylı geçti. Filistin genelinde yapılan eylemler Kudüs'te çatışmaya dönüştü. 10 kişinin yaralandığı olaylarda 7 Filistinli tutuklandı. İsrail tarafından evlerinden sürülen Filistinliler anma yürüyüşleri yaptı ve saygı duruşunda bulundu. Dev Filistin bayrakları açan grup geri dönüş haklarını istedi.
العودة واجب رسمي ولازم.
Geri dönme hakkı resmi bir zorunluluk ve geri dönmek için mücadele etmek zorundayız. Hamas kontrolünde bulunan Gazze'de de felaket günü protestoları yapıldı. Kudüs'te yapılan yürüyüş ise polis engeline takıldı. Polis sert şekilde müdahale ederken göz yaşartıcı gaz kullandı. Özellikle Şam kapısı önünde çıkan olaylarda Filistinli göstericiler yumruklanarak tutuklandı. Filistinliler İsrail'in bağımsızlığını ilan ettiği ve zorunlu göçe tabi tutuldukları 1948 yılının 15 Mayıs gününü büyük felaket olarak anıyor. Aynı yıl 800 bin Filistinliyi göçe zorlayan İsrail kuvvetleri 15 bin aşkın Filistinlinin yaşamını yitirdiği çok sayıda katliama imza atmıştı.